Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftanın videosu uzun zamandır heyecanla beklediğim Apple'ın eSIM kartlı, yani kendi kendine telefon edebilen Apple Watch Series yedi versiyonu. Hadi beraber kutuyu açalım. Apple Watch ilk günden beri hayatımda ve tabii ki teknolojinin gelişiminin hızıyla o da baş döndürücü şekilde ilerliyor. Tasarım konusunda Apple birazcık e, muhafazakar olsa da özellik konusunda hayli cömert davranıyor. E, tasarım neredeyse ilk çıktığı günle aynı. Sadece yedinci serideyiz şu anda ve yedinci serinin ekranı daha büyük. Tabii ki teknolojik olarak bir sürü özelliği, bir sürü artısı var. Ama tasarım olarak baktığımızda Apple bu konudaki muhafazakarlığını koruyor ki bence de korusa iyi olur. Çünkü benim kocaman bir e, Apple Watch kayış koleksiyonum var. Kayışın sistemini değiştirdikleri anda hayatım kayar, bunu istemem. İsterseniz şimdi hep beraber eSIM'li Apple Watch'u açalım. Siz istemeseniz açacağım çünkü ben bunu açmak için deliriyorum. Hakikaten heyecanla beklediğim bir cihaz çok uzun süredir. Türkiye'ye biraz geç geldi biliyorsunuz. Neredeyse bir yıldan fazla oldu Amerika'da ve Avrupa'da piyasaya çıkması. Ama ülkemizde eSIM, yani e, sanal SIM, herhalde sanal SIM diyeceğiz. E, ülkemizde sanal SIM getirmek konusunda operatörler birazcık geç kaldılar ve ancak bugüne gelebildi. Üstelik çok enteresan, Apple Watch'un hücresel versiyonunu şu anda sadece Turkcell'le kullanabiliyorsunuz. Vodafone henüz bu hizmeti sunmuyor. Bu da enteresan bir bilgi gerçekten. Ee, size şeyi de anlatacağım. eSIM aldığımda başıma gelen şeyleri de anlatacağım. Ee, bu videoyu pazar günü çekiyorum. Cuma günü eSIM için başvurdum. Çok kısa, çok hızlı gelişti olaylar. Ancak bir anda telefonsuz kaldım eSIM'e geçtiğim anda. Bunları da anlatacağım. Ama artık bir an evvel şu kutuyu açsam iyi olacak gibi duruyor arkadaşlar. İçinden çıkacakları gerçekten çok merak ediyorum. Ee, içini açmadan önce şurada küçük bir şey var. Görüyorsunuz herhalde, size de şuradan da göstereyim. Buradan da göstereyim. Şu şeyden bahsediyorum. Bu şey başımızın birazcık belası arkadaşlar. Bu şey T R T bandrolü. Ee, çok ilginç. Apple ürünlerinde internet sitesine girdiğiniz zaman hangi üründen ne kadar vergi aldığını açık seçik söylüyor. Mesela şimdi kutusunu açmaya e, hazırlandığım cihaza bakalım. Vergileri ne kadar? E, of. Fiyatı on sekiz bin üç yüz doksan dokuz lira. Çünkü elimdeki kırk beş milimetrelik çelik Milanese duplu versiyon en pahalısı serinin. E, ve diyor ki efendim K D V ve yasal ücretler da, dahildir dediği yedi bin beş yüz kırk sekiz, of, aldığımız on sekiz bin üç yüz doksan dokuz liralık bir şeyin yedi bin beş yüz kırk sekiz liralık bölümü vergi ve bildiğim kadarıyla Apple e, şeyi yansıtmıyor. T R T bandrolü e, olan bölümü galiba yansıtmıyor buraya. Hani birazcık daha fazla vergi veriyoruz. Açıkçası bu çok ağrıma gidiyor artık benim. Biz neredeyse teknolojik cihazlarda da otomobildeki vergi sistemine doğru gidiyoruz. bire üçe doğru herhalde yavaş yavaş gideceğiz. Ama enseyi karartmayalım. Şimdi hayırlısıyla yavaş yavaş bu güzel kutuyu açayım. Çok güzel kutu bu arada. Apple gerçekten bu kutu işleri konusunda çok başarılı. Ve of!
Evet, burada e, küçük bir kabartma var şu anda elimin altında. Kabartma şeklinde yapmışlar. Koyu grafit rengi açacak olduğum saat. Böyle güzel bir kabartmasını yapmışlar. Bu hakikaten çok havalı bir kutu. Şimdi şunu buradan kaldırayım. Kutuyu biraz bir inceleyelim. Kutunun içine Apple Watch'un tüm kasalarının illüstrasyonlarını yapmışlar ve değişik kayış seçenekleriyle gerçekten tişört olarak bile giymek isteyeceğim bir kutu deseni. Ee, bir Apple Fangirl olarak böyle hissediyorum arkadaşlar. Tabii kutu çarşıdan aldım bir tane, eve geldim iki tane kutu arkadaşlar. Bu serinin en havalı kayışı bence. Milanese Loop bunun adı. Ee, Milano Loop'u. Milano düğümü belki böyle de sanki çevirebiliriz. Tam birebir çevirmek gerekmiyor galiba ve ilk Apple Watch'um bununla gelmişti ve şimdi e, yedinci seride yeniden bir Milanese Loop'la karşınızdayım. Milanese Loop çelik bir kayış. İncecik, böyle sanki o eski çağların zırhları gibi döşenmiş ve e, mıknatıslı, kolda çok rahat duran, terletmeyen ve kaymayan nefis bir kayış gerçekten. Ve saatimiz de ay ve saatimiz de burada şimdi yavaşça törenlerle saatimizi ve gençler hazırsak şimdi kutuyu açıyorum. Apple Watch kutusu aslında çok sade bir kutu. iPhone kutusu gibi. İçinden sadece e, of saat çıkıyor. Bu arada çelik saat hakikaten çok özlemişim. Ve uzun zamandır e, <laughs> alüminyum kasalı saat takıyorum. Derdin bu olsun dediğinizi duyar gibiyim. Başka şeyler de duyar gibiyim ama insan tabii alışıyor arkadaşlar bu ya. İnsanoğlu bu lükse denilen şeye alışıyor. Of, saat bu arada gerçekten çok farklı. Ee, şöyle çok farklı. Camı farklı bir kere arkadaşlar. Çok daha ağır. E, elde hakikaten çok ciddi fark ediliyor farkı. Şimdi şu yedi serisi çıkarayım kolumdan. E, son bir yıldır neredeyse bu koyu yeşil yedi seri saat kullanıyorum. Koyu yeşil fotoğraflarda şahane görünen ama gerçek hayatta siyaha çok yakın, böyle ışık vurunca yeşilliğini belli eden çok ağır başlı şahane bir kasa rengiydi bence. E, ve ben kayış konusunda gerçekten ruh hastasıyım. E, bu kayışı satın aldım ve bence Apple'ın son dönemde ürettiği en güzel saat kayışı. E, rengini beğendiğim için kahverengisini de aldım. Artık fiyatları çok korkunç bir yerde. Ben aldığımda fiyatı yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz lira civarındaydı. Ama artık hiç alınabilir kıvamda değil. O yüzden olanları koruyoruz bu dönemde. E, anlatacağım şey şu. İkisi arasında ciddi bir ağırlık farkı var çelik kasayla alüminyum arasında. yirmi beş gram ama o yirmi beş gram gerçekten kendini çok enteresan şekilde hissettiriyor arkadaşlar. Bu da bence e, önemli bir detayı. Şöyle küçücük bir çevreye zarar vermeyecek malzemeden yapılmış kılıfı var.
Asla okumayacağımız bir takım kağıtlar var. E işte suya bırakmayın diyor, öyle yapın böyle yapın, işte kayışı şöyle takın, kayışı böyle yapın diyor. Hızlı şarj cihazı dedikleri cihaz var içinde ama tabii ki kafası yok. Adaptörsüzlük can sıkıcı noktaya geldi. Evet, artık şimdi isterseniz saati kurmaya başlayayım. iPhone'u Apple Watch'a yaklaştırın diyor. iPhone'um, iPhone'umun kilidini açayım. Evet, iPhone'umun kilidini açtım, yaklaştırdım. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir kolaylık ve hızla kendisi buradan açmamıza izin veriyor. Benim için ayarla diyorum. Apple Watch'u çerçeveye yerleştiriyorum. O çok sevdiğim uzay görüntüsü çıkıyor. Işık olduğu için evet algıladı ve eşlendi. İşte bu kadar. Yeni bir Apple Watch olarak ayarlıyorum çünkü ben çok fazla şey yüklemedim. Sol koluma takıyorum. Evet. Sürdür diyoruz. Bu bölüm biraz zaman alacak. Kendisini kenara bırakıyoruz ve hemen içinden çıkan Milanese Loop'u o, o abartı abartı anlattığım, o böyle e, da ballandıra ballandıra tatlı tatlı anlatıp heyecan <laughs> yarattığımı düşündüğüm Milanese Loop'la sizi tanıştırmak istiyorum. Oo, birazcık da koyu renkli böyle çıkartmaları var. Gördüğünüz gibi böyle yumuşacık bir metal işleme kayış. E, şuradan işte o klasik şeyden takıyoruz ve e, buradan da böyle yapıştırıyoruz ve kolumuzda sabitliyoruz. Hakikaten çok başarılı. Apple saati gönderirken sağ olsun üç tane de kayış göndermiş yanında. Bu arada tabii ürünü Apple gönderdi. Açıkçası Apple'ın gönderi listesinde olduğum için çok gururluyum diyebilirim aslında. Yani sonuçta emek veriyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Influencer olarak anlatıyoruz bir şeyleri. Bu arada Pride kayışı gerçekten çok güzelmiş. Apple bu e, konularda çok hassas ve duyarlı biliyorsunuz arkadaşlar. Bu Solo Loop dediğimiz yeni nesil kayıştan da göndermişler. Solo Loop hiç bağlantı noktası olmayan e, bir lastik toka gibi neredeyse e, bileğinizi kavrayan, gerçekten çok konforlu ve bir o kadar da <laughs> maddi şey olarak pahalı. Ay nefis, tam yaz rengi. Tam yaz rengi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle yumuşacık bir silikon malzeme. E, esnek de aynı zamanda. Saatinize taktığınızda kolunuzda hiç kımıldamadan duruyor. E, birazcık ben e, lastik kayış çok hani kendi adıma biraz terli olabiliyor insan yazın biliyorsunuz hava dolayısıyla. E, birazcık onları böyle havuz vesaire gibi şeylerde takmayı tercih ediyorum. Üçüncü kayışım Solo Loop'un en sevdiğim versiyonu, işlemeli Solo Loop. E, bence Solo Loop böyle güzel arkadaşlar. Nefis bir işleme. Bu da böyle esnek ve kolda gerçekten şahane duruyor. Rengine bayıldım. Bakalım. Heh, bunu kabul et olmuş bu arada. Şimdi Curna'nın zırt dediği yere geldik arkadaşlar. Hücresel ayar.
Şöyle yapayım netlesin. Hücresel ayar. Bakalım benim heyecanla yaptığım hücresel ayarlarım kabul edecek mi? Şimdi o konuyu anlatabilirim bu arada. E, Cuma günü gönderdiler e, saati Apple'dan ve onlar geldiğinde eSIM'im hazır olsun diye koştum Turkcell'e gittim. Hakikaten çok pratik yapmış Turkcell bunu. E, neredeyse beş dakikada eSIM kartım hazırlandı. Tabii fiziksel olarak bir kart olmuyor artık. eSIM kartım tanımlandı olan numarama diyeyim ben size. Ve e, bir plan yüklendi telefonuma. Her şey çok yolunda görünüyordu ta ki eve gelene kadar. Eve geldim. O işte mesajlar geldi, sim kartınız değiştirmiştir vesaire diye. E, bütün banka uygulamalarım, her şeyim değişti. Her şeyi baştan tanıtmak zorunda kaldım. Ama bir an sonra arama yapamamaya başladım. E, bu hattınız kullanılmamaktadır demeye başladı. Bir baktım iki tane hat tanımlanmış, iki tane hat görünüyor ve işin korkuncu kimseyi arayamıyorum telefondan yardım istemek için. Bir şekilde teknolojik genius'lığımı kullanıp hatların bir, birini kapattım, birini açtım, birini kapattım, birini açtım. Hangisinin çalıştığını anladığımda Turkcell'e ulaştım ve işin acayibi Turkcell'deki çocuklar da çok iyi niyetleriyle çabaladılar ama onlar da bu işin başında oldukları için bilgi sahibi değillerdi ve benim yöntemimle şu anda devam ediyoruz. İki tane hat görünüyordu benim telefonumda aynı numarayla. E bir tanesini kapattım. Bakalım şimdi o ayar buna geçecek mi? Heyecanla bekliyorum ve sürdür diyorum. <laughs> Çok enteresan bir şey oldu. Ee, Apple Watch'un pili bitti arkadaşlar. Şimdi ben Apple Watch'u şarj edip e, yola kaldığım yerden devam edeceğim. E, ve e, <laughs> videoya da birazdan devam edeceğim. Şimdi bir Necefli Maşrapa. Ve geri geldim. Çok enteresan. E, on beş dakika falan şarj ettim ve pili yüzde elli ikiye geldi. Hakikaten e, bu güzel bir süre. Ve saatin kurulumu tamamlandı. O e, nefis kadranı şu anda görüyorsunuz. E, Apple Watch'un bence en güzel kadranlarından bir tanesi. Klasik diyebiliriz kendisine. Şöyle de şu kamerama da göstereyim. Bu kamerama da göstereyim. Çok havalıyım. Üç kamerayla çekiyorum bu videoyu. E, evet özeniyorum, seviyorum, keyif alıyorum. İnsan keyif aldığı şeyleri özenerek ve e, tüm oyuncaklarıyla bence beraber yapmalı. Şimdi çok heyecanlıyım. Açıkçası ilk defa bir şey deneyeceğim. Bakalım akıllı telefonuma yani iPhone'uma tanıttığım, evet şimdi törenle koluma takıyorum kendilerini. Akıllı telefonuma tanıttığım eSIM bilgilerim otomatik olarak bu cihaza geçti mi? Ve ben artık Allah göstermesin başıma bir şey gelirse, telefonumu evde unutursam, hayattan kopmadan yola devam edebilecek miyim? Bu arada bir arkadaşım antrenman tamamlamış. Onun haberi geldi. Bu şeyi de çok seviyorum. İsterseniz arkadaşlarınızla yaptığınız antrenmanları paylaşıp gaza gelebiliyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonumu kapat. Telefonum şu anda gitti. Ve elimde sadece Apple Watch'um kaldı. Şimdi telefon, favoriler. Bakalım annemi arayacak mı? Arama başarısız <laughs> oldu arkadaşlar.
Enteresan. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi telefon etmeyi başaramadım. Bunu çözmem gerekecek. Evet, şimdi sorunu anlamaya çalışıyorum açıkçası. Bilmiyorum, ekranı görebiliyor musunuz? E, şu anda herhangi bir plan, sim yok. Dolayısıyla hiçbir şeyi telef- telefondan saate aktarmamış. Şimdi telefonumu tekrar açacağım ve e, aktarmaya çalışacağım. Bunun nasıl yapıldığı konusunda en küçük fikrim yok açıkçası. E, umuyordum ki otomatik yapılsın. Belki de telefonun ayarlarından bir şey yapmam gerekiyordur hücresele girip. Deneyeceğim. Beraber deniyoruz şu anda. Siz de satın alsanız bununla karşılaşacaksınız ve birlikte bir problemi çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, ilerleme kaydettim. E, saatin ayarlarına geldim. Hücresel planı otomatik olarak almıyormuş. Hücreseli ayarla dediğimde e, şu anda güncellemeniz gerekiyor diyor ve güncellemeyi alıyor. Heyecan dolu bir şekilde yazılım güncellemenin tamamlanmasını bekliyorum. Şu anda az kaldı zaten. Bakalım yazılım güncellenince her şey yoluna girecek mi? Ve nihayet güncellemeleri <laughs> yaptım ama şimdi işte arkadaki ışığın bile şarjı bitti. Ee, bakalım şimdi güncellemeler sonrası eSIM planım saate yüklendi mi? Haydi hayırlısı. Ayarlara giriyorum. Hücresel. Evet, plan sim yok. Çok güzel. Tamam. Şimdi telefondan bunu e, göndermeye çalışalım. Hücreseli ayarla. Hücreseli ayarla. Oluyor gibi. Oluyor gibi. Turkcell'e girdi. Dur bakalım. Çok heyecanlanmayalım gerçi hemen. Heh. Aha, Turkcell'e girdi. Peki, tamam. Hep beraber öğreniyoruz şu anda yeni bir şey. E, Turkcell'de e, işlem yapıyorum. Turkcell'in yazılımına girdim. E, cep telefonu numaramı yazmamı istedi. Giriş yaptım. Şifre geldi. Hoppacık. Ve gerizekalı oldukları için gerçekten e, bakın şifreyi yazmıyor. Ya herhalde bu insanlar hayatlarında hiç bu telefonları, bu hizmetleri kullanmıyorlar. Şu metinleri kim yazıyorsa. E, kullanmadıkları için de sanırım böyle hiç oralı değiller. Şifre T altında yazıyor. İlla oradan oraya, oradan oraya girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Delirdim. Aha. Aa, hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ve şu anda şunu öğreniyoruz ki <laughs> Turkcell Apple Watch paketi ayda yirmi dokuz lira. Şaşırdım. <laughs> Çok şaşırdım. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Mecburen üye olacağız. Aylık yirmi dokuz lira daha. Vay be. İlk üyeliklerde altı ay ücretsiz kullanım veriyormuş. Kabul et ve ilerle. Oho! Talebiniz alınmıştır. Biraz bekledikten sonra inşallah hayırlı olsun diye mesaj gelecekmiş. Gerçekten çok hayal kırıklığına uğradım. Evet, şu anda burada hücresel plan bekliyor diyor. Şunu da göstereyim. E, hücresel plan bekliyor diyor. E, demek ki bekleyeceğiz. O da başka bir videonun konusu olacak belli ki arkadaşlar. Yavaş yavaş artık videoyu bağlamalıyım. Çünkü gerçekten beni delirten bir video oldu. Sinirlerim şu anda böyle lime lime. Gerçekten saat yemek üzereyim.
Konuyu toparlamak gerekirse arkadaşlar, konuyu toparlamak gerekirse arkadaşlar, e, korkmayın, Turkcell'den mesaj gelmedi, güncelleme tamamlandı diyor. Konuyu tamam toparlamak gerekirse e, Apple Watch Series yedide ilk kez kullandığım çelik versiyon hakikaten görsel bir şölen. E, ekranı çok güzel, kaplaması çok güzel, kolda çok havalı duruyor. Bir farkı, ağırlığı olduğu belli. Fiyatı çok <laughs> güzel. Neredeyse on dokuz bin lira. E, elli metreye kadar su geçirmiyor biliyorsunuz. Sizin E K G'nizi ölçüyor. E, kanınızdaki oksijen oranını ölçüyor ki bunları zaten Apple Watch Series yedi de yapıyor. Yani fonksiyonel bir e, farkı yok. Malzemesi daha kaliteli, o kadar. Ama Apple Watch genel olarak eSIM özelliğiyle ayda yirmi dokuz lira vermeniz gereken eSIM özelliğiyle, bu arada ben Turkcell Black olduğum için eSIM'e para vermedim. elli üç lirada eSIM'e para vereceksiniz arkadaşlar. Şu an böyle bir şeyim şey oldu hafiften ama burası Türkiye tabii, normal yirmi dokuz lira az bile yani neredeyse. E, bunu sizinle paylaşıyor olacağım ikinci videoda. E, ilk kutu açılışı izlenimleri gayet keyifli. E, bence Apple Watch S E'nin cellular versiyonunu da alabilirsiniz. beş bin sekiz yüz kırk dokuz liradan başlıyor S E biliyorsunuz. Ama e, cellular versiyonunu, yani hücresel versiyonuna geçtiğiniz zaman fiyatı dokuz bin yedi yüz doksan dokuz lira oluyor. Aa, Turkcell'den mesaj geldi. Vay, bu video yetişti. Apple Watch abonelik işlemlerimiz tamamlandı. Ve şimdi sürprizli son oldu gerçekten videonun sonu arkadaşlar. Şimdi e, kapattım ve annemi arıyorum. Haydi hayırlısı. Haydi hayırlısı. Ha, carrier settings updated. New settings required for your device have been installed. Evet, cihazınız için gerekli olan şeyler yüklendi diyor. Sağ ol canım. Şimdi anneciğimi arayabiliyor muyum? Benim için konuşmak için kaldırın. Apple Watch'u ağzınıza yaklaşıp istediğinizi söyleyin. Dijital Crown'a basmanıza veya Hey Siri demenize gerek yok. Wow. Annemi ara. Ben alayım. Telefonu şey alayım. Uçak moduna. Evet, telefonu uçak moduna aldım. Şimdi annemi aramaya çalışıyorum. Ne? Arama başarısız oldu diyor. <laughs> Arkadaşlar, bu videoyu gerçekten burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. E, Turkcell'le belli ki bir e, al ha ver ha yapmam gerekecek. Tekrar karşınızda olacağım. E, Apple Watch Cellular versiyon eSIM'li iyi günler diler.